Semih Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimize geçiş yapacağız tabii ki. Hizmetlerimizden bahsedeceğiz, lezzetlerimizden bahsedeceğiz.
Evet.
Sizleri tanıyacağız ama biz Semih Bey ile başlamak istiyoruz. Semih Bey kimdir? Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki ben Semih Özdemir, 1994 doğumluyum. Babamın işini devam ettiriyorum. Buraya üniversiteyi bitirdikten sonra geldim. Babamın işini yapmaya tercih ettim. O da babasından almış. Ben üçüncü nesilim. Ve üç nesildir aynı yerdeyiz. Dedemler biraz serüven yaşamış, başka illeri dolaşmışlar, gezmişler. Ama 88 yılında babam 18 yaşında burayı açmış, askere gitmiş, gelmiş ve devam etmiş. O zamandan beri buradayız. O zamandan beri hizmet ediyoruz burada. Sulu yemek çeşitlerimizle, dönerlerimizle kendimizi olabildiğince geliştirmeye çalışıyoruz. Geçen Ramazan'da, yani yaklaşık bir yıl önce
Hı hı.
bir tesis daha açtık. Burası daha çok sulu yemek üstüne, orası da kebap, pide, daha çok ızgara çeşitlerine yönelik yemeklerimiz var. Böyle, evet.
Farklılık olsun dedik.
Farklılık olsun diye yaptık bunu açıkçası. Orada da müşterilerimize hizmet ediyoruz. Yeni başladık. Burası çok uzun yıllardan beri olduğu için burada her şey daha kolay. Sistem oturmuş, her şey belli. Neredeyse müşterilerimiz bile belli. Her gün gelen insanlar yani. Çok tanıdık yüzler.
Semih Bey, biz öncelikle sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Karşımızda çünkü çok genç bir işletmeci var ve nesilden nesile giden, kuşaktan kuşağa giden bir işletme var.
Evet.
Yani çok köklü bir firmaya genç bir işletmeci ve çok daha şey katmışsınız buraya.
Evet.
Bu yaşta gerçekten büyük bir başarı. Bunu devam ettirebilmek çok güzel ve severek yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Bunu da gördük gerçekten.
Yani işimizi severek yapmazsak yani yürümeyeceğini düşünüyorum.
Süper. Evet.
Malzemelerin en iyisini alıyoruz. Yani halde sabahın köründe gidip halden en taze meyveleri seçiyoruz. En taze sebzeleri seçiyoruz.
Hı hı.
Ustamız babamla 18 yaşındayken ustası hala aynı ustayla devam ediyoruz. Yemekleri 88 yılından beri aynı insan yapıyor. Bu bile beni çok şaşırtıyor aslında. Beni bile şaşırtıyor yani.
Aslında başarı hikayesi.
Anlattığım, evet yani aynı elemanlarla, aynı ustalarla yürümek bile bir başarı hikayesi bence. Çünkü çok zor. O zevkli ama güzel, çok zevk alarak yapıyoruz bu işi. Yani insanlara hizmet etmek, insanları doyurmak, insanları buradan mutlu bir şekilde göndermek bizi motive ediyor. Bu yoğun tempoda bizi ayakta tutan şeyler yani bunlar. Müşterilerimizin memnuniyeti.
Süper. Galiba sizin de hedefiniz bu olsa gerek.
Yani aynen öyle.
Kuşaktan kuşağa.
Şimdi babam babasından devraldığında büyük ihtimalle bu kadar İyi yerlerde değillerdi, yani bu kadar sabit değillerdi.
Evet.
Şimdi biz belli bir başarının üstüne, şanslıyız biz, belli bir başarının üstüne geldik ve bunu yani çok bunun sorumluluğunun bilincindeyiz ve bunun için uğraşıyoruz. Daha ileriye götürmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Bunu da gerçekten hissettiriyorsunuz. Çünkü hizmetiniz çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ekibe geçeceğim çünkü gerçekten ekip olarak çok sağlamsınız. Hatta röportajın başında ekipten bahsedebiliriz. Çünkü bu bir ekip işi. Siz de ekibinizi, kadronuzu çok güzel kurmuşsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Güler yüz fazlasıyla var. Bu başarımızı peki neye bağlıyoruz?
Yani şimdi ekibi buraya getirip konuşturmak lazım aslında ama neye bağlıyoruz bilmiyorum.
Evet.
Biz gerçekten aile gibi olduk. Yani içeride 35 yıldan beri burada çalışan adamlar var. Yani 20 yıldan beri çok uzun süreli çalışanlarımız var. Bizden memnunlar herhalde. Biz de onlardan çok memnunuz. Yani biz bir mücadele ediyoruz. Beraber para kazanıyoruz. Beraber hizmet ediyoruz. Aile gibi olduk. Bence başarının sırrı gerçekten bu. Bulaşıkçısı, ustası, garsonu, komisi gerçekten yani onlar da inanarak yapıyorlar herhalde bu işi. İnanmadan yapsalar böyle olmazdı.
Kesinlikle sizdeki o enerjiyi alıyorlar bence.
Belki de bilmiyorum. Yani ben elimden geleni yapıyorum onlar için. Onlar da bizim için elinden geleni yapıyor bence.
Evet. Semih Bey, ben mutfağı merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü burası sonuçta bir gıda sektörü.
Hı hı.
İşimiz yemek aslında tabii ki.
Kesinlikle.
Burada misafirlerimiz geliyor ama ne gibi lezzetler bulabilecekler? Çeşitlerimiz ne sıklıkla değişebiliyor? Bahseder misiniz?
Yani her gün 15 çeşit sulu yemek çıkıyor en az. Öğlen spesiyallerimiz çıkıyor. Daha çok kuzu eti ağırlıklı ve onlar hemen bitiyor açıkçası. Yani öğlen gelip yemeliler. Öğlene denk getirmeliler kendilerini. Dönerimiz çıkıyor öğlen. Sulu yemeklerimiz 24 saat yani taze bir şekilde yaparak devam ediyoruz. Hiç böyle sağlık çok önemli, yani bayağı sorumluluk gerektiren bir şey. Buna çok dikkat ediyoruz.
Malzeme seçimi çok önemli değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Yani siz kaliteyi düşürürseniz sizin müşterinizin kalitesi de düşer yani. Biz kaliteli insanlarla kaliteli bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet.
A'dan Z'ye müşterisi, personeli, işletmecisi, herkesle A kalite olmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizle de aynı zamanda. Biz müşterilerimizle gurur duyuyoruz yani.
Kesinlikle. Tabii ki damak tadı çok, damak lezzeti çok önemli. Neden? Çünkü değiştirmemek de lazım. Buraya gelen misafirlerimiz bu lezzetleri tabii.
Alışan insanları alışkanlıklarından vazgeçirmemek lazım. Yani bizi Ankara'dan yola çıkan birisi 2 saat önceden arıyor.
Kesinlikle.
Kavurma var mı? Varsa otobandan çıkıp E5'e gireceğim ve geleceğim diye. Öyle müşterilerimiz var. Yani sürekli çok Allah onlardan razı olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. İstanbul, Ankara yaparken bize otobandan çıkıp uğrayan ve bunu dile getiriyor.
İnsanlar bizi motive ediyor bu yani. Biz bu adamları otobandan çıkartıp buraya getiriyoruz ve bunlara hizmet adına elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Ve her gelişlerinde aynı lezzeti buluyorlar.
Memnun o, evet, Allah'a şükür yapıyoruz yani. Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten evet, severek yapmak çok önemli.
Bence de çok güzel.
Bunu da biraz önce bahsettiğiniz gibi her sabah gidip halden özellikle seçip alıyorsunuz.
Evet.
Bu bir emek.
Etin, yani eti bir yerden almıyoruz mesela. Nasıl diyeyim? Yani dağlarda gezerken beğendiğimiz bir hayvanı bile alabiliriz. Anladınız mı yani? Şimdi gidip bir kasaptan almıyoruz.
Evet.
Etin en iyisini arıyoruz yani. Öyle söyleyeyim size.
Çok güzel. Vallahi başarımızın sırrı bu olsa gerek.
Yani evet, kaliteli malzeme, kaliteli personel, kaliteli müşteri.
Evet. Ama şunu da tabii ki fiyat politikasına çok girmek istemiyoruz ama şöyle bir şey de var. Hem göze yani şu bizi şaşırttı.
Yok, girebilirsiniz açıkçası yani.
Hem göze hem mideye hem de cebe hitap edebiliyorsunuz. Aslında bu kaliteyi uygun fiyata da verebiliyorsunuz. Bu çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Yani biz şimdi Düzce sınırları içerisindeyiz. Böyle otoban kenarında da değiliz. Yani olabildiğince minimal tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Zam yapmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, çünkü insanların alım gücü falan sıkıntı, şu anda çok zor durumda insanlar. Elimizden geleni yapıyoruz yani insanları memnun etmek için fiyat politikasında. Keşke daha ucuza daha çok şey verebilsek yani.
Ama tabii ki bir maliyet oluyor.
Yani bir işletmeyiz ve bizim ilk kuruluş amacımız kâr etmek. Şimdi lokasyon olarak aslında çok da zor bir yerde değil. Otobandan çıktıktan sonra, gişelerden çıktıktan sonra 5 dakika içerisinde buraya gelebiliyorlar müşterilerimiz.
Hı hı.
Ve biz açıkçası yani bu yolu ilk defa kullanan ve bu tesise ilk defa gelen bir müşteriye tekrar gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Yani ona o güler yüzü, o hizmeti ve o yemeği verip onu mutlu bir şekilde buradan göndermeyi planlıyoruz. Yani çünkü bir daha yolu düşer buraya ve bir daha belki bizim yanımıza gelir, bizim misafirimiz olur diye elimizden geleni yapıyoruz.
Aslında siz de bunun için gerçekten elinizden geleni yapıyorsunuz. Çünkü yaptığınız reklamlarla bile, bu konuşmalarınızla bile bunu göstermiş oldunuz. Çünkü gerçekten değer verdiğinizi de göstermiş oldunuz.
Ki evet, kesinlikle, kesinlikle.
Kazanmak istiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Yani ne kadar çok insana ulaşabilirsek o kadar güzel olur bence.
Evet. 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 Yani bu genelde tesislerde hani yol üzerinde olduğu zaman hani birebir müşteriye hizmet verilmiyor.
Hı hı.
Ama siz işinizin başındasınız ve birebir ilgileniyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin farkınız.
Yani teşekkürler. Kesinlikle burada olmazsam ben rahat edemem zaten. Müşteriye temas etmem lazım yani.
Evet. Çok güzel. Tabii şubemiz de var.
Kesinlikle. Tabii ki şu yeni bir şubemiz var. Yeni bir macera var orada da. Burada yaklaşık 25 personelimiz var. O değişiyor sayı aşağı yukarı. Orada da bir o kadar var neredeyse.
Ya orada da yeni başladık açıkçası. Daha düzen oturacak ve daha güzel hizmetler sağlayacağız bence.
Aslında son olarak da şunu da ekleyelim mi? Sonuçta bir pandemi süreci geçiriyoruz şu süreçlerde.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle gıda sektöründe olduğunuz için hijyen de çok önemli ve bir anda çok yoğunluk olabiliyor, kalabalık olabiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Bununla ilgili de aslında müşterilerimizin de misafirlerimizin de içleri rahat olsun diye pandemi koşullarından sonra özellikle nelere dikkat ettik?
Hı hı.
Bunu da ekleyelim.
Ya öncelikle personelimizin hepsinin hijyen belgesi var. Hepsi
Çok güzel.
belirli denetimlerden geçiyorlar. Öyle söyleyeyim size.
Evet.
Hala yani ben şimdi başkaları için bir şey söylemek istemiyorum ama gittiğim yerlerde personelin maske takmadığını görüyorum. Bizim personelimiz 8 saat boyunca maskelerini asla çıkarmıyorlar.
Bu var maalesef.
Olabildiğince sosyal mesafeye dikkat etmeye çalışıyoruz. Uyarılar astık. Biraz mücadele ediyoruz vatandaşlarımızla bu konuda ama maske taktırıyoruz yani. Çünkü kimsenin vebaline girmek olmaz burada. Yani elimizden geldiğince temizliği, havalandırmayı özellikle pandemi döneminde çok dikkat ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah nesilden nesile, sizden de çocuklarınıza, torunlarınıza devam edecek bu serüven.
İnşallah. Bakalım. İnşallah.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Siz sağ olun.
Sağ olun.